Tamam.
Ama güzel çek. Ayaklarımız falan da gözüksün. Her yer yukarısı senin yarran gözüksün. Ben de kaydı açıyorum.
Tamam.
Çektin mi acaba? İkram benim gözümden çekmeye çalışıyorum şu anda seni. Olmuyor. Güzel olmuyor.
Çekiyor mu Azat? Tamam. Ne yeter bu. Şimdi ya- ee, dur.
Boss yok. Boss, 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 boss yok. Boss. Boss olsa var ya.
Damadık.
Boss'la beraber çekecektik videoyu. Sen öldürdün onu.
Damadık ya da damadık.
Zombi video, zombi hareket yapayım.
Damadık.
Gel onu da çeksene. Onu da kayda. Gel İkram değiştirme, değiştirme. İkram dur.
Lan elindeki bir dakika elindekine.
Gel. Gel birbirimize bakalım.
Bakalım.
Ee, zombi hareketi çekeceğiz birbirimize. Nerede o? Tam ortada duruyor mu yaran? Ortada dur. İkram biraz bana doğru gel. İkram. Boss'suz çekiyoruz olmuyor ya. Aa bak bunu çekecektik. Yere yandı siyah, yere yandı solmaz. Tamam mı? Gelinle giyovi şey yapacağız. Aa bunu karşılıklı yapacağız. Gel. Tam karşısında gel. Biraz bana gel, biraz bana. Gel gel gel.
Hı hı.
Evet evet. Biraz daha bana gel İkram.
Bekle bekle.
Gel gel aynen böyle.
Aladı.
Bu çek çek bunları da çek biz ayarlayacağız onları.
<laughs>
Boss olacaktı burada var ya. Ben.